Yapılması gerekirken görüldüğü gibi direkt e, camdan dışarıya verilmiş. Dolayısıyla bir e, ters rüzgarda, lodos'ta e, bu baca gazı yaşam alanına sızacak ve e, ölümlere varabilen sonuçları da beraberinde getirecektir. Doğru bağlantı mutlaka bir bacaya bağlantı yapılan durumdur.
Bizim bacaya mı bağlı cama mı?
İşte burada e, bacalı bir kombimiz var.
Hmm.
Bu e, hangi özelliklerde bir cihaz ve e, dışarıda e, uygun bir şekilde yapılmış.
Baksana bir. Azıcık ucu var.
Bursa'da bodrum kattaki banyoda doğal gaz şofbeninin
Yok mu?
Bizim çalışmıyor gerçi.
bacasından sızan karbon monoksit gazı iki çocuk beş kişinin ölümüne neden oldu.
Hı.
O evde çekilen bu fotoğraflarda ölüme zemin hazırlandığını ortaya çıkarttı.
O merkezler zamanla e, bazı abonelerimiz tarafından bazı gerekçelerle, işte soğuk hava e, giriyor gerekçesi gibi, e, gürültü giriyor gerekçesi gibi bu şekilde kapatılmış olduklarına zaman içerisinde şahit oluyoruz. Bu çok yanlış bir uygulamadır. Bu merkezlerin kesinlikle bu şekilde kapatılmaması, sürekli açık konumda kalması yeni doğalgaz kullanımı için, emniyet için son derece önemlidir.
Şofben ya da kombi bağlantısında kullanılan malzeme de